Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda dört Temmuz teklifleriyle kredili teklifleri gelecek olan iki tane farklı kristal var arkadaşlar. O kristallerin içeriğinden bahsedeceğim. O kristallerde iki bin yirmi bir yılı ve iki bin yirmi yılı için e, seçmeli Nexus gelecek arkadaşlar. Nasıl bir Nexus gelecek? Şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela kristallerde iki bin yirmi bir yılı kristali geldi. Bu normalde Nexus'lar nasıl açılıyor? üç tane karakter değil mi? Bunda on tane karakter geliyor. yirmi tane karakter geliyor arkadaşlar. Bunlardan birini seçiyorsunuz. Evet, böyle ponçik güzel bir kara-, e, kristal geliyor arkadaşlar. Ünvanınıza göre mevzular değişiyor. Paragonlar için iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir iki tane gelecek arkadaşlar. Daha diğer, e, ödüllerle ilgili açıklanan ya da sızan ödüllerle ilgili video yapmıştım. Takip edersiniz, kanaldan bakarsınız izlemediyseniz arkadaşlar. Evvela iki bin yirmi yılı için hemen bir site Nexus açtınız. Mesela Nexus'u açtınız abi iki bin yirmi yılı için ve önünüze şu yirmi beş karakterden bazıları geliyor arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz yirmi beş karakter geliyor iki bin yirmi yılında. Buradan hangisini seçmek daha doğru olur diye baktığımızda, bu arada <laughs> şeyleri biraz şey yaptık. Neyse. Ee, şöyle baktığımızda hacılar hangisini seçmek daha mantıklı olur diye bakalım. Şimdi yirmi beş karakterden arkadaşlar şöyle harbi olaya götürebilecek Ölümsüz Hulk var. Bu arada Fırtına, e, Dragon Man falan, Hitmonkey de güzel hero'lar, kötü hero'lar değil. Ama ben böyle daha zirvedeki tapları saymak istiyorum. Immortal Hulk, Apocalypse, C G R, Köstebek, Longshot, Örümcek Domuz, Profesör X. Bunlar en babaları, en zirveleri. Tabii yine Tigra da güzel. Weapon X bu arada gelmiyor kristallerin içerisinde. Ondan sonra Kocak'la defans da fena değil. Nova Mojo, bu ikisi de defans da yine fena değil. Ama bunların içerisinden bir sıralama liste yaparsanız tabii elinizde var mı yok mu veyahut da kopya yapmak istiyor musunuz istemiyor musunuz'a göre değişse de arkadaşlar ilk beşten ben size bir söyleyeyim. Apocalypse birinci sırada. Şu listede arkadaşlar Apocalypse birinci sırada. İkinci sırada C G R'yi koyarız. Ondan sonracığıma üçüncü sırada şimdi Ölümsüz Hulk, Köstebek, Longshot mevzuları var. Ölümsüz Hulk'u ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz ama Köstebek daha böyle orta halli oyuncu işi arkadaşlar. O yüzden üçüncü sıraya Köstebek'i koyacağım. Dördüncü sıraya da Immortal Hulk'u koyarım. Ama oynayabiliyorsanız, aşina değilseniz listenizden direkt çıkartın. Sonra Longshot'ı tavsiye edeceğim arkadaşlar. Longshot oldukça kaliteli. Kanama zehir kapalı oynuyorsanız kesinlikle e, dördüncü, beşinci sıraya hmm, Profesör X'i tavsiye edeceğim arkadaşlar. Ve daha sonra kesinlikle Örümcek Domuz. Örümcek Domuz gibi bir karakter mutlaka ve mutlaka kadronuzda olmak zorunda arkadaşlar. Bu tarz bir karakter oyunda başka yok. Bunun gibi bir karakter oyunda başka yok arkadaşlar. O yüzden şiddetle Örümcek Domuz'u tavsiye ediyorum size. iki bin yirmi içerisinden bunu seçersiniz arkadaşlar. Bir de iki bin yirmi bir gelecek. Bu arada bunu nasıl kapatıyorduk lan? <laughs> Şöyle bir F beş yapayım kim kapanıyor. Tamam, kapandı. iki bin yirmi bir yılı için arkadaşlar, iki bin yirmi bir yılı için baktığımızda bu sefer yirmi dört tane karakter var. Yine bu yirmi dört karakter içerisinden baktığınızda Herkül, Jaberi, Kitty, Knull, Strife, Shang-Chi, Sersi, ondan sonra Penny Parker, Odin ve Nemrut yine bunların içerisinden seçilebilecek bir karakter. Burada arkadaşlar özellikle Herkül ve Shang-Chi, diğerlerinin hepsini istediğiniz kadar toplayın, yirmi ile çarpın, Knull'la Knull'un üstüne iki yüz ekleyin. İşte Kitty Pryde'e beş yüz ekleyin, Penny'e beş yüz ekleyin. Yine bu ikisi etmez arkadaşlar. Bu yüzden Herkül ve Shang-Chi'yi mutlaka kadronuza ekleyin. iki bin yirmi bir kristaliyle ikisi de doğaüstü karakter. Herkül'ünüz var ama kopya değilse ve Shang-Chi'niz yoksa eğer seçim yapacaksanız hangisi üzerinde yapmak istersiniz? Mesela bunun kopya özelliği ölümsüzlük katıyor. Gerçekten de önemli bir özellik. Ama Shang-Chi'nin varlığı da inanılmaz derecede önemli. Yani sizi çok zor bir karar bekliyor. Ben olsam Herkül'ü kopyalamayıp Shang-Chi'yi yanına alırım. Evet, burada birinci sırada Herkül arkadaşlar. İkinci sırada Shang-Chi geliyor. Daha sonra baktığınızda hadi Jaberi defans olduğu için kenara ayırayım. Kitty, Knull ve Nemrut ve Penny Parker <laughs> ve Sersi'den ve Strife'dan arkadaşlar. Burada alacağım kişi benim üçüncüye Nemrut olurdu. Nemrut e, hem çok sağlam daştaşlı bir arkadaş hem de anti mutant ama öyle böyle anti değil. Ve sadece mutant değil, mutant dışındaki karakterlerle hatlı sayılır hasar veriyor ama mutantlara karşı inanılmaz. Bu yüzden üçüncü sırada Nemrut'u koyardım. Sonra Kitty Knull ikilisi var. Kimi seviyorsanız. Kitty'nin popülaritesi daha yüksek ama ben Knull'un daha da iyi olduğunu düşünüyorum. Ama Kitty de oldukça işlevsel, istersen bunu bulabilirsin. Ee, Strife saldırıla özellikle labirent vari yerlerde iyi iş yapıyor ve müthiş bir defans özelliği var. Aynı zamanda Apocalypse ile beraber de müthiş uyumlu. Penny Parker hem defans hem saldırı oldukça üstün bir karakter. Sersi defansta kaliteli. Bu yüzden defans olduğu için biraz daha geri plana itilecektir diye tahmin ediyorum. Odin Reis'in kendisi de fena değil. Aynı zamanda bu arada defans özellikleri de güzel. Yani defans derken direnme babında, dirayet babındaki özellikleri de güzel. Ve tabii ki dövüş öncesi yeteneği de oldukça işlevsel. Özellikle Herkül gibi, C G R gibi karakterlerle oynuyorsanız onlar için de ekstra faydaları var arkadaşlar bu arkadaşların.
Velhasıl kelam hem iki bin yirmi hem de iki bin yirmi bir yılı için iki farklı karakter gelecek arkadaşlar. Ee, iki farklı kristal gelecek. Ona göre elinizdeki kadroya göre, öneme göre, prestije mi önem veriyorsunuz, çeşitliliğe mi önem veriyorsunuz? Ona göre de hero'lar seçebilirsiniz. Aynı zamanda yine gelecek olan tekliflerde arkadaşlar iki şeye dikkat etmeniz lazım. Özellikle S dörtleri geçeceğim ama özellikle S beşler gelecek. Mesela işte kredili teklifi alacaksınız. İşte ilk teklifte dört veya beş tane S beş kristali veriyor. Ama random, şansınıza ne çıkarsa onları alıp açıyorsunuz. Daha sonra işte teklif tekrar aldığınız, diğer teklifi aldığınızda bu sefer seçmeli S beş size veriyor. Ama şöyle bir şey, teklifi alır almaz anında S beşlerinizi seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu yüzden onu almadan önce de, e, mutlaka S beşlerinizi kontrol edin. Hatta kusura bakmayın da bir kağıt kalem alın elinize ya da bir Excel tablosu açın. E, bir yere not tutun yani. Hangi karakterleri yükseltebilirsiniz yakın zamanda? Çünkü Temmuz teklifleriyle beraber birçok S beş yedeklere düşecek arkadaşlar. Birçok S beş e, taht kırıcılar için de paragonlar için zaten zevki sefa spor olacak. Yedeklere düşecekler. O, o teklifleri almadan önce, yani cuma günü gelmeden önce, gerekirse cuma günü gelsin, hemen teklifleri almayın. Acele etmeyin. Yani arkadan kovalayan yok. Bırakın bokunuz yere rahat rahat düşsün derler. Demezlerse de benim lafım olsun, fena bir laf değil. Ee, önce sırayla kimleri, elinizdeki kadroda kimleri yükselteceğinizi bir planını yapın. Ona göre S beşleri seçin. Sonra yedeklere düşer de sonra sağa sola hava atmak için vay efendim S beşler yedeklere düştü. Ee, naraları atarsınız veya dinleyeceksiniz. Ay yedeklere düştü S beşlerim, ben ne yapacağım böyle tarzında. Çok enteresan bir hava atma yöntemimiz var biz insanlık olarak. Sadece Türklerde değil, yabancılarda da var aynı mevzu. O da ayrı bir hava, ayrı bir tat katıyor. Velhasıl kelam bu iki şeye dikkat edin. Hem iki bin yirmi iki bin yirmi bir kristallerine, hatta şöyle bir ekran yapayım. İkisini birden açayım, şöyle dursunlar. Toplam kırk dokuz tane karakter var. Hem de seçeceğiniz S beşlere dikkat edin. Yani hepsini ki mesela bir kısmı da hepsini eşit dağıtmaya çalışacak. Ya işte iki tane mistik, iki tane mutant var. Hadi bilimden hiç yok, iki de bilim alayım falan tarzında bir şey yapılacaktır. Dediğim gibi arkadaşlar elinizde bir e, yükseltme listesi çıkartın. En azından S beşler geldiğinde nasıl bir şeye gidecek? Mesela şöyle bir liste çıkartın. Her sınıf için en az dört tane, beş tane sırayla, mesela birinci işte atıyorum bilim sınıfından ölümsüz Hulk'u atacağım. İkinci Alev Adam'ı atacağım. İşte üçüncü Ahmet'i, dördüncü Mehmet'i atacağım tarzında. Beşliğinizi çıkartın. Sonra ilk aldığınız S dörtlerde hatta şöyle bir şey yapabilirsiniz S beşlerde. Ee, gerekirse random S beş kristallerini açmayın. Gerekirse öncelikle açmayın. Seçmelileri alın.
Çünkü onu direkt alma, açmak zorunda değilsiniz ama seçmeliler anında olacaktır. Evet bak bu daha mantıklı. Ee, seçmelileri alırsınız elinizdeki listeye göre. Ötekileri de yedeklerde beklesin. Artık ihtiyacınız olduğunda açarsınız diyeceğim ama büyük ihtimalle e, ihtiyacınız olan gelmeyecektir. Bir de öyle bir fantezi olacaktır. Yani artık S beş kristaller öyle Zula'da bekleyecektir. Korkudan kimseyi yükseltmeyeceğiz falan diye. Tabii bunun için de e, bu S beşleri kullanabilmeniz için de arkadaşlar size bolca ve bolca e, Alfa iki lazım olacak. T beş lazım olacak. E, T dörtler lazım olacak. R iki atmak için bahsediyorum. Onun dışında yine e, bolcana da S dört lazım olacak arkadaşlar. S dörtleri de bu şekilde. yirmi tane seçmeli S dört var mesela. yirmi tane seçmeli S dörtte de yine yükselteceğiniz listeye bakın. Elinizdeki stoğa bakın. Ona göre karar verin. Aynı zamanda R iki, R üç atma taşları da verecek genel. Gerekirse genel bu R iki, R üç atma taşlarını daha sonra kullanırsınız. Öncelikle var olanları kullanırsınız. R, e, eşyaları kullanırsınız ki özellikle yedeklere düşenleri kullanırsınız. Daha sonra da R iki, R üç atma taşlarını zaten çatır çatır kullanabilirsiniz. İnşallah size ufaktan bir fikir verebilmişizdir arkadaşlar. Daha Cuma'ya iki günümüz var. Sanıyorum iki gün vardı. Bugün ne günlerden? Perşembe bir gün kalmış lan. <laughs> Yarın akşammış. Neyse. Yarın akşam olay ortaya çıkacak. En azından bir plan program yaparsınız diye tahmin ediyorum. Sizin de bu konuyla ilgili farklı fikirleriniz ve düşünceleriniz varsa, vereceğiniz taktikler varsa ah, kendinize saklamayın. <laughs> Bizlerle paylaşın arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.